Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aslı Yaren'le birlikte odasını yenileyeceğiz. Ama arkadaşlar Ikea'dan o kadar güzel şeyler aldık ki Aslı Yaren odası müthiş olacak. Ona ufak da bir sürprizim var. Eminim çok mutlu olacak arkadaşlar. Şimdi onu size göstereceğim. Biliyorsunuz böyle iki tane çerçeve almıştım. Onlara şöyle çok güzel bir... Ay Aslı Yaren geldi. Şunlara çok güzel bir resim çıkardım. Bir de şunu çıkarttırdım arkadaşlar odasına asması için. Şimdi hemen kapıyı açmaya gidiyoruz. Koş. Aç koş. Hoş geldin Aslı Yaren'cim.
Hoş bulduk.
Ne haber aşkım? Dur öpeyim arkadaşlar bir saniye. Ne yapıyorsun? Oh, sana bugün çok güzel bir sürprizim var.
İyiyim anneciğim. Ne oldu?
Odanı yenileyeceğiz ya. <laughs> Bugün.
Şimdi mi?
Evet bugün şimdi yapacağız onu.
Çiko.
Çikoş. Arkadaşlar Çiko Aslı Yaren'i görünce peki. Bir dakika. Gel.
Aa, bu resimler çok güzel.
Evet onları sana sürpriz hediye çıkarttırdık. Bak gördün mü? Arkadaşlar Aslı Yaren çok güzel olmamış mı burada? Çok güzel. Bu da bizim aile fotoğrafımız. Peki burada birini tanıyan var mı? Tanıyan varsa herkes yoruma yazsın.
Herkes tanıyor anne.
Evet bir tane ama bir tanesini çok iyi tanıyorlar. Onu hemen yoruma yazsınlar.
Ben söylüyorum.
<laughs> Şimdi arkadaşlar önce burayı tamamen boşaltacağız hep birlikte ama önce Aslı Yaren bir üstünü giysin gelsin. Daha sonra da videoya yani düzenlemeye başlayalım.
Ben pineapple apple pen. <laughs> Öyle güzel. Arkadaşlar bunlar çok hoşuma gitti. <laughs> Arkadaşlar yeni yatış bulundu.
Bak babası da orada.
Evet güçlü kollarıyla Serdar abiniz şu an bizi <laughs> şu an bizim bütün isteklerimizi yapacak arkadaşlar bence.
Big boy.
<laughs> Şimdi önce buraları böyle bir hemen boşaltalım buradakilere.
Arkadaşlar derinin saçı.
<laughs> Arkadaşlar akşam derinin saçlarını kestik. Yaren de onu hatıra saklıyor.
Evet.
Evet. Sıkın çerçeveyi. Bakın. İki tane sıkmıştık arkadaşlar. Sanırım iki tane. Hayır değilmiş. İki tane. Hayır değil. Şuradan da bir yerden bilmiyorum ki.
Bak falan.
O sadece. Ben hatırlıyorum çünkü telefonu. Ah. Evet. Yok ki.
Dedim mi?
Şimdi arkadaşlar bunu çıkardık. Şunları da çıkartacağız. Önce şurayı bir temizleyeceğiz böyle güzelce.
Anne bence burayı çıkartmayalım çünkü bir de bunu bak benim planım bu. Şaka yapsın. Yine bu ama biraz daha yukarıda.
Tamam ama onları çıkarmazsak kitaplarını koyamayız sonra. Bence şunu bir ölçelim. Ayna nereye kadar geliyor? Bir saniye şimdi. Şöyle yatağını şuraya koyarsak. Orada ne kadar boşluk kalıyor biz onu merak ediyorum şu an.
Alanımız daha geri.
Aslı Yaren aşırı çalışkansın ya.
Sağ ol aşkım.
<laughs>
O en sonunda güzel olacak ya.
Evet, çok güzel olacak arkadaşlar odası şimdi Aslı Yaren'in. Yalnız böyle duvarlarına bir şeyler yapıştırma bir daha, tamam mı?
Tamam, mesela bu çıkmıyor.
Evet bak bu artık çıkmıyor. Niye, ne yaptın oraya öyle? Glitter mi yaptın?
Evet, glitter yapmış.
Bir daha yapma, tamam mı Aslı Yaren?
Ama çok güzel duruyordu o zaman.
Ama hiç güzel durmuyor şu an. Çok kötü duruyor.
Bunu buraya.
Evet, evet. Sonra
Şunu şöyle istiyorsun.
Tamam mı? Bu beyazı buraya tam oluyor.
Tamam. Tamam.
Bunu da buraya.
yerine.
Tam üstüne. Evet.
Tam üstüne denk geliyor zaten.
Üste.
Evet, hayır.
Neyse geri takarız, problem değil.
Hayır, neden biliyor musun?
Biraz hayır, biz onu ölçtük akşam.
Tam üstüne denk gelmiyor çünkü biraz daha lazım.
Olmuyor öyle. Evet.
Nasıl biraz daha?
Biraz daha yukarı olması lazım bu rafın.
Evet, biraz daha yukarıda olması lazım yoksa bu sığmıyor.
Aynen.
Başlıyoruz gençler.
Evet, şimdi bu rafımız tamam. Sıra geldi panoya.
Panoyu diyorum çift taraflı bantla falan mı yapsak acaba?
Yok bence.
Ne diyorsunuz?
Bence düşer. Çünkü Aslı Yaren'in çok böyle eli şey olduğu için, kuvvetli olduğu için düşebilir.
Düşebilir.
O yüzden panoyu da böyle çiviyle gene yapabiliriz, vidayla.
Bir tane çivi var ama sıkıntı o. İçinden bir tane çivi çıktı.
Emin miyiz?
Neden öyle?
Evet, eminim bak.
Onun bir tanesi daha vardır Aslı Yaren. Bir bulalım dur.
Ben bu... Arkadaşlar bunu koyduk, şimdi bunu koyacağız. Bunu.
Tamam, getiriyorum.
Yani biraz daha şöyle alabiliriz. Hı hı. Biraz daha üstte sanki o. Evet, panomuz da tamam.
Bayağı başarılı.
Bence gayet iyi Aslı Yaren. <laughs> Ayağın mı acıdı?
Yo hayır, düşürecektim.
Şimdi sırada bunu yapmak var.
Baba bekle ben açayım onu lütfen baba.
Gel aç.
Aslı Yaren bunun için çok sabırsızlanıyor arkadaşlar.
Hadi gel aç.
Çünkü gerçekten çok istemişti bunu.
Aa, baba ben açayım.
Neyle açacağım?
Hadi bakalım aç.
<gasps> Bir şey düştü.
Çok heyecan verici. Çok güzel. Ay çok tarz. Çok hoşuma gitti şu an bu.
Şöyle.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Vereceğiz.
Hemen bakalım.
Şimdi bunu böyle ayaklarını takacağız. Şöyle çünkü arkalı önlü.
Evet, arkadan.
Arkalı önlü durması için 4 tane.
Vaydılar.
Vidalar burada, tamam. Burada.
Ve bu aksesuarları takıyoruz. Ya Aslı Yaren çok güzeller. Peki bunu böyle yukarı mı takacaksın?
Evet.
Bir dakika, şunu şöyle yapmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde. Gayet güzel oldu. Şimdi başka ne aksesuarım var? Hadi getir. Şöyle bir tane böyle saklama kabı gibi bir şey var.
Bakalım içine neler koyabileceğiz. Ya bunlar çok güzelmiş. Aslıyaren bu çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Bu da küçük küçük şöyle. Şöyle asma şeylerimiz. Ama bunları istersen böyle yukarıya asabilirsin. Şöyle mi oluyor? Ha, şu şekilde.
Onları farklı yerlere asacağım.
İstediğin yere asabilirsin.
Evet.
Şimdi bu aldığı küçük çiçekleri buraya koyacağız. Çok güzel oldu Aslıyaren.
Bence de ay, çok tatlı.
Çok tatlı oldu. Biz son bir kararla <laughs> babasıyla onu duvara çaktık arkadaşlar.
Ay, çünkü duvarda daha güzel duruyor ve arkadaşlar arasına koyduğum mumların güzelliği şaka mıdır?
Evet. Çok güzel oldu Aslıyaren. Şimdi burayı yerleştireceğiz.
Evet.
Buraya neler koyacaksın şuraya?
Buraya kalemlerimi koymayı düşündüm aslında.
Hangi kalemlerini? Ay düşüyorum kız. <laughs> Düşüyordum kız. Ay arkadaşlar şu an bunların hepsini yerleştireceğini düşündüm de.
Buradan.
Gerçekten gözüm korktu şu an Aslıyaren. <laughs> Şimdi önce şunu koyalım. Gel bunu silelim koyalım hadi.
Onu nereye koyacağım?
Buraya koyacağız ya. Burada yeri var.
Hayır.
O buraya şöyle yaparız. Onlar zaten birbirinden ayrılıyor ya.
Bence burası daha güzel. Hani bak bence burası böyle çapraz bir şekilde daha güzel duruyor.
Düşer ama buradan. Bir saniye şöyle bir deneyebilir miyim? Şöyle. Bir tane daha ver. Şu şekilde. Bak şöyle ikili oldu.
Bence üçlü yapalım. Buraya zaten bir şey koymayacağız.
Yani evet bence böyle de çok güzel oldu Aslıyaren. Ama biraz silelim tamam mı? Hadi gel.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Çiko'yu duvara yapıştıracağız. Ama tabii o Çiko'yu değil.
<laughs>
Bu Çiko'yu. <laughs>
Bakın şimdi hizalı olduğunu nereden alacağım biliyor musun? Bunun gölgesinden.
Evet Çiko. Seni duvara yapıştırdık.
Yürü böyle.
Kivi. Arkadaşlar bu kivinin tatlılığı ne peki?
Çok tatlı.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Kaçtı. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu değil de pardon şu var ya. Şu elbise var ya. Anneannem dikmişti. Aslında buraları dikik değildi. Ben eskiden bunu giyiyordum.
Evet.
Ve ben eskiden bunu giyiyordum.
Bu da bebeklik şeysi Aslı Yaren'in.
Ama bu daha minik.
<laughs> Şimdi fotoğraflarımız var.
Şimdi belli başlı fotoğraflar seçtim.
Ya onlar çok güzeller. Arkadaşlar burada YouTube'a başlayalı 2 sene falan olmuştu. Burada Aslı Yaren'le anneannesi var. Burada Senem teyze. Bu da hayaller.
Ay.
Ay çok güzel bunlar. Bunların hepsini şimdi buraya asacak Aslıyaren.
Teyzemi falan koydum. Kaç
Çikocuğum sen ne yapıyorsun Çiko? Aa. Evet şimdi bunları böyle asalım. Ama şuradaki resmin beyazlıklarını keselim, oldu mu?
olur. Şimdi şöyle.
Kivi çekil kız. <laughs> Evet şimdi burası böyle oldu.
Ay yavaş kız. Arkadaşlar şimdi bu kalemlerini buraya koyduk. Silgilerini de öyle dizdik. Çok güzel oldu Aslı Yaren.
Evet.
Şimdi size ışığı da açacağız birazdan. Hatta şimdi ben size ışığı açayım şöyle. Ne kadar güzel olduğunu görün. Çok tatlı oldu. Şöyle gözlükleri de şöyle dizdik. Kivi. Bunları nereye koyacaksın? Al bakalım bunu da. Nereye koymak istersin?
Aa bak aklıma güzel bir şey geldi.
Ne geldi?
Anne. Burada şimdi arkadaşlar burası biraz değişik karmaşık bir yer.
Evet.
Burada benim böyle takılarım, incik boncuk falan.
İncik boncuklar var.
Evet onlardan var.
O takıları mı asacaksın oraya?
Evet buraya böyle asayım.
Ha, evet, bunları asabilirsin. Çok tatlı duruyor. Evet, şimdi çöp kovasını nereye koyacaksın?
Çöp kovasını. Arkadaşlar bu arada iki tane çöp kovam var.
Evet, bir tane büyük. Onu da getir.
Tamam.
Şunu da şöyle koyalım. Evet, Aslı Yaren'in. Hayır, sakın. Sakın. Oh be. Tam son anda kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar ya, Kivi kadar tatlı bir kedi görmedim hayatımda. Sen çok tatlısın. Nereye bulsan girmeye çalışıyorsun Kivi. <laughs> Tamam Çiko, sen de çok tatlısın. Bu arada Çiko ile Kivi birbirlerini çok seviyorlar kankalar. Baksanıza. Aslı Yaren'le babası şu an ne yaptılar arkadaşlar? <laughs> Bu masayı böyle ters çevirip buraya böyle kitaplık yaptık. Çok güzel oldu.
Bence de.
Delireceğim şu an. Harika gözüküyor. Şimdi hepsini göstereceğiz size.
Çok güzel.
Çok güzel duruyor gerçekten. Hepsini görüyor. Peki burada en çok kim çalıştı Aslı Yaren?
Babam.
Evet, babası çalıştı gerçekten. Eline sağlık Serdar.
Afiyet olsun.
Allah'ım arkadaşlar ya, bakar mısınız? Senin burada ne işin var gene kız? Kiviş. <laughs> Kivi her yere giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar Kivi böyle uyumayı çok seviyor. Kiviş. Gayet keyfi yerinde yalnız.
Benim değil, çok ağır geldi.
Uyuyor mu kız orada?
Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
<laughs> Hazırız. Açalım mı?
1.
2 ve 3. Aa, bir dakika ya. Evet arkadaşlar, sonunda bayağı zamanımızı aldı ama bitti. Aslı Yaren nasıl, memnun musun?
Evet. Evet anne çok güzel oldu gerçekten. Özellikle şu bölümü çok beğendim.
Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu. Böyle masayı böyle düz yapmaları da gerçekten Aslı Yaren'in odasını da hem çok rahatlattı hem de gerçekten çok fazla yer böyle şey aldık, bir şeyler aldı.
Evet.
Şimdi bu panoya her gün günlük şeylerini yazarsın. Oldu mu Aslı Yaren'cim?
Oldu. Hatta abone olun yazacağım.
<laughs> Arkadaşlar umarız videoyu beğenmişsinizdir.
Eğer videoyu beğendiyseniz ve odamı beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Odamdaki en güzel yeni aldığımız eşya nedir onu da yorumları yazın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Şöyle de göstereyim. Yalnız Kivi hala oradasın. Kivi! <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.